Evet arkadaşlar, bir arkadaşımızın e, isteği üzerine bu deneyi yapıyorum. Abi iki yüz yirmi voltluk elektrik süpürgeleri on iki voltluk pille çalışır mı diye bir soru sormuştu uzun zaman önce. Ancak e, vakit bulup e, çekiyorum. Çok da e, basit bir sistem olarak yirmi amperlik bir üç S on iki voltluk bir bat, şey B M S var. Buradan görüldüğü üzere iki yüz yirmi iki yüz kırk voltluk iki bin dört yüz wattlık bir e, elektrik süpürgesi. A C iki yüz yirmi voltluk bir süpürge. Evet. Şimdi buradan görülüyor. Bir uç bağlı, diğeri de boşta. Bakalım bunu tek elle çekebilecek miyiz? Evet, artısı bağlı, eksiği de direkt elle bağlı çekeceğim. Evet. En az on iki voltluk bir pille böyle bir süpürge motoru çalıştırılabiliyor. Bu istenirse e, portatif olarak araç süpürmek için süpürge olarak da e, kullanılabilir. Bir şeyler yapılabilir. Acaba e, normalde on iki voltla biz bunun çekimini yaptık. Kaç amper çekmekle başlıyor olaya? Onu da bir e, çekimini yapayım. Evet, e, şimdi şuradaki e, hangi şu cihazı bağlayayım. Bir tane de kendi kablosu neredeydi? Evet. Şey yok yani. Herhangi bir üç kağıt falan yok. Normal. Bir de şunun e, artı kablosunu bağlayıp e,